Geldik yine Dingo'nun ağrına. Amına kodumun tavşanı uyudu uyuyacak. Ay amına koyayım. Kalk orospunun çocuğu. Yastık yorgan getirelim mi amına koyayım? Neyse bunlardan fazla kötü kalkmadan biz derse başlayalım. Evladım kalk amına koyayım, burası Dingo'nun ağrı mı orospunun çocuğu? Ya sabır. Counter Strike oynuyorlar orospu çocuklar. Oyununuz bittiğine göre derse geçebiliriz. Bu amına kodumun sesi nereden geliyor? Ders çıkışı alırsın amına kodumun piçi. Ulan seni o cips paketine sikerim amına kodumun piçi. Ders bitmiştir, iyi günler. Ödevi yapmayı unutmayın. Ödevleri yapmayın amına koyarım. Sonunda ders bitti amına koyayım. Sonunda sabaha kadar Counter Strike, Counter Strike oynayacağım amına koyayım. Hocanı da sikerim, dersini de sikerim. Orospu çocuklar amına koyayım. Durmadan kaçıp duruyorlar orospu çocuğu. O Freddy'nin amına koymasam amına koyduğumun dersi sikerim, dersini amına koyayım. Ders falan yapmıyorum amına koydum. Ne olacak lan şimdi, keşke dersi yapsaydım amına. Hoca kesin götümü sikecek. Sabaha kadar duran götümü sikeyim, keşke dersi yapsaydım. Ne oluyor lan?
<laughs> Şey hoca şey e, yukarısı biraz fazla şeymiş de e, yu- tavan çöktü ben e, şey e, ben Suri bum bum e.
Gel yarram, bir sen eksiksin amına. Orospu çocuğu. Naber lan moruk? Evet çocuklar, dersimiz başlamıştır. Ödevleri yapmayın, götünü sikiyorum. Bırak lan kalemimi push. Ne oluyor amına kodumun oğlum, neye paylaşamıyorsunuz yine? E hocam şey arkadaş e, götünü domalmış da e, Allah'ın piç.
Kalk siktir git disiplin amına kodumun oğlu. Hayır. Ben gönderirim o zaman. Piç. Orospu çocukları gittiğine göre ya amına koyayım, siz bir bitmediniz mi? Geç sırana amına kodumun piçi. Önce öğretmenliği sikeceğim. Sonra bu sınıfı sikeceğim. Sonra da seni sikeceğim. Küfürü kaldıramadı, patladı amına koyayım. <clears throat> Sonra derse geçebilir. Demek dersi dinlemeyip hocana saygısızlık yapmışsın ha? Şimdi seni bir güzel domaltacağım orospu çocuğu. Şimdi sıçtık. Kanka bak bugün hoca çok sinirli, telefona bakma istersen. Ne bu orospu çocuğu ne yaptı amına? Hoca hoca bu orospu çocuğuna ilk önce terbiye ver, sonra beni odama gönder amına koyayım. Dalga geçme piç, sikerim piç. Dersimize geçelim amına koduklarım. Ay amına koyayım, ben dersi evde unuttum, ne diyeceğim hocaya? Dersini çıkarsana evladım. Hocam ben o dersi e, şey çıkaramam hocam. O dersi sike sike çıkaracaksın. Orospunun çocuğu. Anayın amına koyayım, her şey bir yaymış o. Ne bağırıyorsun oğlum salak salak amına koyayım, mal mısın? otuz bir. Hay amına koyayım, yine herkesi sikeceğim şimdi amına koyayım ya. Evet, teneffüs bitmiştir. Uyandırın şu o çocuğunu. Lan amına koyayım.